Üstümüzde de bir planörle arkadaşımız uçuş gerçekleştiriyor. Yukarıda onlar uçuyor, aşağıda biz uçuyoruz. Hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber arkamdaki Byd Atto 3'ü inceleyeceğiz. Aslında çok fazla merak ettiğim bir araba. Bugün modum çok yüksek. Hava mükemmel, soğuk ama keyif veren bir hava. Mükemmel bir ortamdayım. Esentepe Park'tayım. Burayı eski takipçilerim bileceklerdir. Uzun zamandır buraya gelmiyorduk. Esentepe Park'ta bugün Byd Atto 3 ile beraber güzel bir video çekeceğiz. Sizlere Atto 3'ü anlatacağım. Yakın zamanda bildiğiniz üzere bir Byd lansmanı yapıldı. Maalesef Byd beni davet etmedi. Aslında ben çok istedim, mail de atmıştım ama sanırım görmediler. Ancak Byd lansmanlarına katılmayı, Byd araçlarını sürmeyi çok istiyorum. Umarım ilerleyen zamanda bizler de lansmanlara katılacağız. Tüm lansmanlarda bulunacağız. Sizler de bunlara şahitlik edeceksiniz. Sizler için Byd Atto 3 buldum. Farklı bir tarza sahip araç. İçeri geçtim. İçeride her şey girintili çıkıntılı. Standart bir arabadan çok daha farklı. Bakalım beğenecek misiniz? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Ben de aynı şekilde ilk kez sizlerle beraber deneyimlemiş olacağım. Videoya başlıyoruz. Kanalımızın büyümesi, daha fazla araç çeşitliliği için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başlıyoruz. Evet, her araçta olduğu gibi anahtarımızla beraber başlıyoruz. BYD'nin arkadaşlar böyle farklı bir anahtarı bulunuyor. Üzerinden iki yere bastığınızda bagajı açabileceğiniz bir tuş var. Ekstra olarak bir de uzaktan çalıştırma yapabileceğiniz bir tuş da bulunuyor. Bu tuş sayesinde aracınızın klimasını uzaktan aktif edebiliyorsunuz. Hem ısıtma hem soğutma anlamında. Bu güzel manzaranın içinde BYD'yi bir izleyin bakalım. Çok güzel değil mi bu ortam? Ya burada bir sürü araba çekmek istiyorum. Bu bölgede yaşadığım için, Sakarya'da yaşadığım için bence çok şanslıyım. Şu manzaraya bakar mısınız? Evet, tasarım hakkında yorumları sizlere bırakıyorum. Farklı bir tasarım var. Ben sizlere tasarımı şöyle anlatayım. Ben direkt bu arabayı her gördüğümde Çinlilerin festivalde gezdirdikleri o ejderhaya benzemiyor mu? Çok farklı bir tasarım var kesinlikle. Evet, kapılarımızı kilitleyebiliyoruz. Ayrıca ön panjurda ledlerimiz var. Bunları da sizlere göstereceğim. Byd dünyanın en büyük araç üreticilerinden biri. Ülkemiz için de çok çok önemli bir hale geldi. Çünkü artık ülkemizde bir fabrika açıyorlar. Fabrika sayesinde bu araçları çok daha fazla yollarda göreceğiz. İnsanlar çok daha fazla güvenerek bu araçları alacaklar bu sayede. Lansmanda da belirtilmişti. 1.490.000 liraya Byd Atto 3 satın alabileceksiniz. Ve o lansmanda birçok diğer araçlar tanıtıldı. Özellikle BYD Dolphin'i çok merak ediyorum. Eğer ki sizler de satın alırsanız bana mail atın ve sizlerle görüşelim. O aracın da çekimini yapalım. Byd şunu söylüyor. 40 gün içerisinde 6000 araç satacaklarını hedeflediklerini söylüyor. Bunu zaman gösterecek büyük bir değer. Şimdi bizim standart her videomuzda olduğu gibi ön taraftan başlayalım. Şöyle farlarımızı görüyorsunuz. Uzun kısa kendisi arkadaşlar yapıyor. Ön tamponu sportif görünüyor. Radarımızı görüyoruz. Yine ön bölümde de kamera sistemimiz var. Bu araçta arkadaşlar 360 derece kamera sistemi standart olarak sunuluyor. Yan tarafa geldiğimizde jantlarımız biraz daha yine içeride, bir tık daha dışarıda olmasını isterdim. Çinli araçlarda genelde bu durum var. Hep lastikler içeride kalıyor. Biraz daha dışarıda olsa çok daha güzel bir görüntü oluşurdu. Eko kontak altılarla gelmiş. 235 50 R18 ebatlarında. Tasarım hakkında yorumları sizlere bırakıyorum. Bana çok hitap etmiyor tasarımı. Çok daha güzel jantlar bu arabaya yakışacaktır. Evet. Arkadaşlar Kapı yalıtımları diğer araçlara çok daha iyi. Tok bir ses geliyor. C segmenti olarak sınıflandırılıyor. Aslında biraz daha böyle küçük görünüyor, onu söyleyeyim sizlere. C segmentinde 4 metre 55 santim hep söyleriz Tiguan'dır. 4 metre 45 santim de bu. Yani biraz daha kısa bir C segmenti. C başlangıç olarak söyleyebilirim. Bazı araçlar için C plus diyoruz mesela, biliyorsunuz. Infinity stoplarımız bulunuyor. Yine dediğim gibi tasarım yorumları hep sizlerde. Biraz daha büyük olsa, biraz daha geniş olsa daha da böyle güzel gözükecek. Bu arada çekim anında üstümüzde de bir planörle arkadaşımız uçuş gerçekleştiriyor. Bildiğiniz üzere Pamukova'da bir pist var. Bu pistten öyle planörler havalanabiliyor. Tek motorlu. Bak şu an gaz kesti. Farklı bir deneyim. Yukarıda onlar uçuyor, aşağıda biz uçuyoruz. Build Your Dream olarak BYD yazısını görüyorsunuz. Ancak bu BYD'nin açılımı değil, yanlış anlamayın. Burada hani bir manifesto gibi paylaşılmış ama ilerleyen araçlarda bunların devam etmeyeceği belli değil. Yani etmeme ihtimali var. Bence hoş durmuyor. Byd atto 3 arkada yazısını görüyorsunuz. Park sensörlerimiz elbette ki var. Şöyle alt bölüme indiğimizde bağımsız bir süspansiyon var mı ona bakıyorum. Farklı bir süspansiyon yapısı var. İyice bakacağım. Evet, bağımsız bir süspansiyon var. Evet, farklı tarzda. Şöyle bagajımızı açalım. İki sefer bastığımızda açılıyor. Hemen kameramızı burada gördünüz. Arkada bagajımız 440 litre olarak aslında verilmiş. LED aydınlatmalarımız var. Bunlar güzel. Yan ceplerimiz var. Bagaj havuzu kullanılmış. Güzel. Bunları hep alırken zaten hediye olarak BYD veriyordu ilk zamanlar. Şöyle bagajımızı buradan kapatabiliriz. Arkadaşlar dışarıyı sizlere hızlıca anlatacağım. İçeri geçeceğim. İçerisi enteresan. Çinli araçtan beklediğimden çok daha kaliteli. Şöyle bakıyoruz. Şimdi Instagram'da paylaşım yaptım. Hemen yazdılar. Araç yavaş şarj oluyor diye belirtti bir takipçimiz. Doğru söylüyor. 110 kW maksimum şarj kapasitesi var. Bu çok çok düşük bir değer. DC'de 110 kW almak sizleri uzun yolda biraz üzebilir. Bence en az 150 ya da 180 olması lazım. Burada maksimum 110 alınıyor ve büyük ihtimalle hep 60-70 verecektir istasyonlarda. Her zaman 110 alamıyorsunuz çünkü. Her türlü koşul bunu etkiliyor. O yüzden bunu uzunca bir test edip ancak o zaman anlayabiliriz. BYD Türkiye'deki yetkili arkadaşlar, eğer videoyu izliyorsanız bu araçla bir uzun yol testi yapmayı çok çok isterim. Evet, BYD'nin arkadaşlar dış tasarım bu şekilde. Farları yakayım, bir kaput açalım. Ondan sonra hemen içeri geçelim. Havada soğuk. Tabii ki anahtarsız girişimiz var. Ama üzerine tuşa basmanız gerekiyor. Şöyle bir kaput açalım bakayım nasılmış. İki kere çekmeniz gerekiyormuş. Şu anda herhangi bir süspansiyon yok. Oo, her şey net. İlk kez bu kadar net görüyorum. Yukarıda dönüştürücü bölümü. Bakın Powertrain Domain Control diyor. Hemen görüyorsunuz. Alt bölümde motor arkadaşlar. Motor şu işte. Bakın altta silindirik. Hatta takozları falan net bir şekilde görebiliyorum yani.
Çok enteresan. Motor burada. Bu kadar net görünen görmemiştim. Buraya bir bagaj yapılabilirmiş ama ya. Güzel bir kaplamayla beraber şurada küçük bir bagaj yapılırmış. Arkada direksiyon kutusu. Her şey ortada. Farklı bir tasarım. Yani baksanıza burada kaput açıkmış gibi duruyor. Ama kapalı. Byd yazıları. Şurada led var. Bakın farlarımızı yaktım şöyle. Hava almamız çalışmaya başladı. Bu yüzü arkada aynada gördüğünüz anda bir Byd atto 3 diye anlayacaksınız. Farlar bu şekilde. Arkada stoplarımız bu şekilde yanıyor. Sis farımız şu orta alt bölümde gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bir güzel görüntüler aldım. İnanamazsınız. Çok güzel fotoğraf çekiliyor burada ya. Burası uf, valla nasıl tasvir edeceğim bilmiyorum sizlere. Doğamız müthiş. Nazar değmesin. Evet, sizlere kapak resmini çektim. Hadi gelin içeri geçelim ve içeri detaylarla beraber devam edelim. Bu arabanın önceki sahibi bir A180'den geçmiş bu aracı. Yani koltuklar konusunda pek fazla farklılık yaşamamıştır. A180'in koltuğunu çok çok andırıyor. Farklı bir tarza sahip, maviler, kırmızılar, beyazlar, rengarenk. Ama şundan bahsetti aracın sahibi. Keşke renk seçimlerini biz yapabilseydik, değişik farklı renkler seçebilseydik dedi. Bir kişiselleştirme opsiyonu bu araçta sunulmuyor, bilginiz olsun. Belki yeni paketler gelmiştir, tam o yenileri bilmiyorum. Burada kapı kolumuz çok değişik. Ambiyanslarımız burada farklı. Yukarılarda aslında sert malzeme. Yani evet sert diyebilirim. Ama üstündeki doku çok güzel. Kesinlikle kötü hissettirmiyor. Buralarda deri malzemelerimiz var. Şöyle bunlar çok iyi hissettiriyor. Ya arabaya bindiğimde beklentimin üstünde ben malzeme kalitesiyle karşılaştım. Onu söyleyeyim. Yani sadece şurada bir sert plastik malzeme var. Ama orada da işiniz yok. Dokunduğunuz her yerde, özellikle şu bölümlerde yumuşacık malzemeler var. Bunlarla ilgili problem yok. Ama içerisi arkadaşlar biraz böyle karışık. Yani bir bakın anlayacaksınız dediğim şeyi. Her şey her yerdeymiş gibi gözüküyor ama aslında tabii alışınca kullanılır. O ayrı bir konu. Benim tarzıma biraz hitap etmiyor diyeyim sizlere. Ben biraz daha böyle sade tasarımları beğeniyorum. Burada Byd farklı, girintili, çıkıntılı, işte ekranda aynı şekilde farklı tarzlar var. Ekran dönebiliyor zaten. Bu da çok enteresan bir durum. Yani çok nadir görülen bir şey. Havalandırmalarımızın tarzı. Evet, kendince özel bir araba yapmış Byd. Çocuklar bunu çok seviyormuş. Adaptif cruise kontrolleri kontrol edebileceğimiz tuşlarımız var. Şerit takibiniz, adaptif cruise kontrolünüz hepsi var. Şurada bakın ekranınızı döndürebileceğiniz bir tuş bulunuyor. Burada koymaları da enteresan. 360 derece kamera sistemine kısa yoldan buradan ulaşabiliyorsunuz. Şöyle kamera sistemimizde de işte arkanızı, sağınızı, solunuzu, önünüzü, tüm noktaları böyle izleyebilirsiniz. Ya da 3 boyutlu olarak şöyle bir Byd Atto 3'ün çevresini izleyebilirsiniz. Bildiğiniz bir Android tabanlı multimedya olarak düşünebilirsiniz. Mesela gömülü bir Spotify da var ancak aracın internet bağlantısı yok. Yani internet bağlantısı yokken bu Spotify'ı nasıl kullanacağız bilmiyorum. Zaten aracın, bakın ikiye böldüm sayfayı bu arada. Yani iki tarafta da kullanabiliyorsunuz ikiye bölerek. Bildiğiniz büyük bir Android tablet düşünün. Onda ne yapabilirsiniz? Bunda da yapabilirsiniz. Netflix yükleyenler de varmış. Byd kullanıcıları lütfen sizler de yorumlarınızı yazın. Neyi beğeniyorsunuz, neyi beğenmiyorsunuz bunları bahsedin. Şimdi burada dokunmatik bir perdemiz var. Onu hemen açalım şöyle ön kameraya çevirmişken. Gayet büyük bir cam tavanımız var. Cam tavanımızı da açalım.
O boyutlara göre büyük bir alan var. Şimdi şunu yapayım. Biraz daha kendime göre ayarlayayım. Arka mesafesini göstereyim. Hemen sizlere. Hızlıca. Oo, arkada geniş bir alan varmış. Beklediğimden geniş. Arabanın boyutları çok büyük olmamasına rağmen ben 1.80 boyundayım arkadaşlar. Direğin arkasında otururum her zaman. Yine ön havalanma gibi burada da var. Arkada altta hem Type-C var hem de ayrıca USB-A portu da bulunuyor. Kolçağımız oldukça güzel. Evlerin hissiyatı kötü değil. Arkada da malzemeler bu arada aynı kalitede devam ediyor. Önüne aynı. Çok fazla rastlamayız bunlara. Yani bazı noktalarda beklediğimden çok daha kaliteli hissettiriyor. Sürüş anında birazcık sert, ona bakacağım. Mesela bu kadran. Abi yani buradaki arabanın malzeme kalitesine çok ters bir kadran. Yani burada düşük pikselde bir kadran görüyorsunuz. Bunun kesinlikle değişmesi lazım. Buradan sadece şarj durumunuzu, mesafenizi hepsini kontrol edebiliyorsunuz. Onunla ilgili problem yok. Kablosuz CarPlay'iniz var. Arkadaşlar görüp görebileceğiniz en büyük Apple CarPlay'lerden biri olabilir. İşte böyle olması lazım. Çoğu araçta üstten alttan kısarak görüntü veriyor sizlere. Ancak burada tam ekran kullanabiliyorsunuz ve dilerseniz de döndürme desteklenmiyor. Apple CarPlay de döndürmüyor. Ama şu kullanım çok iyi. Arkadaşlar şimdi bu kullandığım aracı ek olarak Byd bu araçlara yağmur sensörü getiriyor. Çok garip değil mi? Yağmur sensörü yok bu araçta. Koltuk soğutma getiriyor. Yorgunluk algılayıcı sistem getiriyor. Ve bir de direksiyon ısıtma sistemimiz bu araçta gelecek. Yani burada yağmur sensörü nasıl olmalı? Aklım almıyor. Evet, burada da oto işaretleri yok. Evet, yağmur sensörü yokmuş bu araçta. Alt bölümde gözümüz var. Burası gayet kullanışlı. Burada kablosuz şarjımız var. Burada arkadaşlar ses kumandasını hızlıca kontrol edebileceğiniz bir alanınız var. Bu da gayet iyi. Dörtlerimizin kontrolü hemen burada. Farklı bir sinyal sesi var. Gördüğünüz gibi. Park sensörümüzün off tuşları, QR nokta asistanımız, auto hold'umuz. Burada rejenerasyonu arttırıp azaltabiliyorsunuz. Burada ESP'ye arazi moduna geçiş yapabiliyorsunuz. Genel olarak modlar arasında değişim yapabilirsiniz. Spor, eko, normal olarak biz bir sporda başlarız. Şurada ön camın ısıtmasını görüyorsunuz. Havalandırmamız off tuşları ve oto. Bardaklarımız güzel ama küçük burada bardaklar. Buraya iki bardak zor sığar. Büyük bir gözümüz var. <laughs> Tasarım fark ettiğiniz üzere böyle girintili, çıkıntılı. Ha, ferah mı ferah. Onu da sizlere söyleyeyim. Ama ya B plus. B plus ferahlığı. Hani tam olarak C diyemem sizlere. Bu yandaki hani mesafe de onu hissettiriyor. Vites seçicimiz şöyle yan tarafına basıyorsunuz D. Unlock tuşunu istiyor. Bazı benim araçta istemiyor kimi zaman mesela. P'yi de buradan alıyorsunuz. Start stop'umuz bu şekilde. Böyle bir uğurlama sesi var.
Bu da karşılama sesi. Ayarlarınız, ses, görüntü. Sizlere böyle hızlıca geçeyim. Siz bakarsınız. Evet, yolda bir ses sistemine de bakarız. Şerit takip sistemleri, uzun far desteğine bakın buradan aktif ediyoruz. Araç ayarları. Ki bakın şu enerji geri besleme yolunu tabii ki yüksek yapalım. Sürüş modu, şöyle direksiyonu ayarlayan, fren destekleri, sport. Ha, bak fren bana sert gelmişti. Sporttayım frenler. Tak diye hemen arkadaşlar tutuyordu. Bunu ayarlamak da çok güzel. Wi-Fi'niz. Buraya internet bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen zaten Wi-Fi'yi bulmaya başladı Center Park diye. Tabletinize internet vermişsiniz gibi oluyor. Bence sizlere içerikleri anlattım. Aklınıza bir şey takılmamıştır diye düşünüyorum. Gelin beraber şöyle bizim dağ yolunda bir sürüş yapalım. Şöyle aracımızı D'ye alıyoruz. Hemen el frenini otomatik olarak bırakıyor. Dışarıya da bir ses veriyor. Evet. Şöyle ilerleyebiliriz. Şu anda %52 bataryamız, 218 kilometrede bir menzilimiz bulunuyor. Spor moddayım. Rejende en yüksek seviyede. Ancak rejen burada tutması lazım. Niye tutmuyor? Evet, fren pedalı tamamen değişti. Farklı bir hissiyata sahip oldu. Biraz daha rejen almak istiyorum. Bak ayağımla frene bastığım anda rejen artıyor zaten. Yani rejenin daha potansiyeli var. Bu dışarıdan gelen ses. Bu ses çok yoğun ama içeri de geliyor. Biraz fazla. Arkadaşlar en yüksek rejende şu anda araç. Daha da fazla yükseği yok. Ön çekiş sistemine sahip bir araçtayız şu anda. 204 beygir gücümüz var. 60 kW'lık bir bataryamız var. 430 kilometre bir menzil sunuyor arkadaşlar bu değerlerle beraber Byd atto 3. Şu anda önden ciddi bir patinaj çekmede yaşanıyor, bu bilginiz olsun. Tabii ya elektrikli araçlarda 4 çeker biraz zorunluluk gibi bir hal alıyor bir yerden sonra. Çünkü ciddi bir tork var, ciddi bir güç var. Haliyle bu anlık patlamalarla beraber ön taraftan kaymalar yaşatabiliyor. Aynen şu anda olduğu gibi. Araba oldukça sert, gergin bir yapıya sahip. Bizim bu yollar ne güzel ya.
Öndekileri rahatsız etmeden şöyle güzel performans bir sürüş yapmak istedim. Dinamik bir araç. Dönüş performansı nasıl? Evet. Güzel. Toplam 10.000 kilometrenin ortalaması 18. Güzel. Güzel bir değer. 18 ideal değerlerdendir. Nasıl manzaramız? Bunun böyle 15-20 kilometrede ön lastikleri arkaya bir işimi yapmak gerekiyor. Viraj performansı fena değil. Ama tabii yüksek bir arabanın içinde olduğunuzu hissediyorsunuz. Bakın biraz <laughs> sert bir fren yapınca dörtleri de yaktı. %50 bataryamız var. Bakalım nasıl şarj edecek. Evet, bakın şu anda regen arttı. Eksi 26 kW'lara kadar basıyor. Düşük hızlarda az regen yapıyor. Yüksek hızlarda bakın şu an tamamen rejenle ilerleyebiliyorum. Ama bir tık daha rejenin artmasını isterdim. Bir ayarı olsa kesinlikle açtırmak isterdim. Çünkü benim aracım da burada duracak noktaya kadar yavaşlatıyor. Yani yüksek bir işte viraj performansı olan bir araba olarak düşünmeyin bunu. Daha çok standart bir kullanıcı için yapılmış gözüküyor. Bakın hemen dörtlüler yanıyor arkadaşlar. Frenleri azıcık fazla bastığım anda hemen dörtlülerle bizleri uyarıyor. Bu güzel ya. Çok ama çok güzel. Arabayı kontrol etmesi bu arada bir oyuncak araba kullanmak gibi. Yani direksiyonun kontrolü falan çok güzel, çok kolay. Dengeli frene bastım. Evet, tam 25 kilometrenin altında ses gelmeye başlıyor. Söyleyeyim, sessiz bir araba izlenimi var. Birazdan bakacağız. Ben ana yolda da sizlere sürüş yapacağım. Özellikle bu manzarada da sürmek istedim. Burada dinamiklerini net bir şekilde görebiliyorsunuz aracın. Hemen şöyle geri dönüyoruz. Bir de bayır tırmanışı nasılmış ona bakalım. Hala %50 bataryamız var. Dönüş çapı güzel. Ya şu ekranda mesela daha güzel bir grafik olabilirdi burada sürekli izleyebileceğimiz. Kamerayı sürekli izleyebiliyor muyuz? Ha, bak bu da farklı bir şey. Alın size dış görüntü arkadaşlar. Kapatmıyor kamerayı. Şimdi bak tırmanışa bakalım nasıl tırmanıyor. 204 beygir az değil. 7.3 saniyede 0-100'den 0-100'e ulaşıyor.
Yani bayır nasıl iniyorsa bayır çıkarken de aynı izlenime sahip performanslı bir hissiyatı var. Aynen şu anda olduğu gibi yolu kazımaya çalışıyor. Bazı elektrikli araçlarda bak yine söyleyeceğim, TOGG'un yani gaz pedalıyla bunun arasında çok dağlar kadar fark var ya. Hani baktığınızda veriler çok yakın. Bak şu an dip gaz patinaj çekiyor sürekli. Sürekli. Bir Megane E-Tech, Megane E-Tech izlenimi verdi ama Megane E-Tech çok böyle yere yakındı haliyle. Daha böyle bir yola yapıştığını hissediyorum mesela. Onun mesela. Arkadaşlar ya 204 beygirden daha iyi hissettiriyor. Neden derseniz 1700 kilogram bu araç. 1700. Arkadaşlar şimdi güzel bir güzergaha doğru ilerliyoruz. Bu arada ses sistemine baktım. Ses sisteminin ben tüm ayarlarını da yaptım yani sevdiğim tarzda. Sizlere de arkadaşlar şimdi sunuyorum. Maalesef ses sistemi istediğim seviyede değil. Yani B'de çok daha güzel bir ses sistemi yapabilirsin bence. 8 hoparlörlü bir ses sistemi olduğu söyleniyor. Ancak orta üst diyebilirim. Yani orta diyeyim ya. Orta üst de değil. Orta bir ses sistemi var. Ya ama en çok arabayı niye seviyorum biliyor musunuz? Kullanması çok basit arkadaşlar. Yani valla sanki yıllardır bu arabayı kullanıyormuş gibiyim ya. Şöyle bizim yolumuza bağlanalım. Hemen sizlere bir performansını da göstereyim. Şu an Eco moddayım bu arada. Bunu bir normal alalım. Biraz da normalde kullanalım. Biraz Eco'da bakmak istedim. Evet, bir basalım bakalım gaza. Bak 110'lara geliyorum ve bıraktım. Otopilotu alıyorum. Şerit takibi alıyorum. Dur. 110. Şöyle buradan görebilirsiniz. Evet, şerit takibi aktif ettim. Mesafeyi de şöyle daha kısa yaptım. Evet. Kameramı... Oh, ya giderken kamera açılması çok iyiymiş ya. Direksiyon üstünde uyarılar veriyor. Bu arada %45 bataryamız kaldı. Yani iyi. Bu araba verimli bir araba, ben size söyleyeyim. Uyarıyı hemen veriyor. Evet. Şöyle hızlanmak istediğinizde de hemen gaz pedalına tepkinizi veriyor.
Gayet yeterli seviyede gidiyor ama bunun limiti arkadaşlar düşük. Evet, şöyle yolu bağlıyorum. Yine bir hızlanalım. Elektrikli arabanın güzelliği de bu. İstediğiniz kadar performans kullanın, arabaya herhangi bir zarar vermiyorsunuz. 130, 140. Limiti görelim bakalım. Evet, şu an limitteyim. 165 km hızla limit oluyor ve kilowatt değerleri düşüyor gördüğünüz üzere. Şu an ayağım dipte olmasına rağmen gitmiyor. Fren pedalını da bu arada sporta aldım. Ha, ihtiyacımız olmuyor mu? Olmuyor tabii ki. Bakın gördüğünüz üzere ayağımı gazdan çektim ve tekrar şarja başladı. Biz şunu şöyle yapalım yine. Evet, cruise kontrolümü alayım. Şöyle 100 km hızla. Süper. Bu öndeki tır arkadaş frene basacak mı? Evet, şuraya geçelim. Yani sessizlik olarak da arkadaşlar gayet sessiz bir araç. Yani 1.490.000 liraya alabileceğiniz sessiz araçlardan biri bu. Bu arabayı ben gürültü demem. Özellikle gariptir. Normalde hep teker sesi duyuyoruz ya. Bu araçta arkadaşlar rüzgar sesi duyuyorsunuz. Yani beni daha çok rüzgar sesi rahatsız etti. Evet, farklı. Görüşler çok iyi. Sağa solu çok net seçiyorum. Ya hani şu an var ya, arabayı her arabada böyle olmaz. Şu an arabayı sanki yıllardır ben kullanıyormuşum gibi hissediyorum. Bunu sizlere net söyleyebilirim. Arabayla güzel bir eşleşme yaşadık. Yani bu arabaya bindikten toplasanız 10 kilometre olmuştur. 10 kilometre sonra sanki yıllardır kullanıyormuş hissiyatına sahip oldum. Yani burada eksiklerimiz var mı? Elbette ki var arkadaşlar eksikler. En başta şu var. Navigasyon yok bu arabada. Yani bir elektrikli araçta navigasyon, gömülü navigasyon zorunluluk. Bu şekilde arkadaşlar. Çünkü niye biliyorsunuz? İstanbul'a gideceksiniz, yazacaksınız ve şarj durumunuzu sizlere net bir şekilde sunması lazım. Ancak burada onu alamıyorsunuz. İnternet bağlantısının olması gerekiyor. Bağlanabilirlik çok çok önemli. Geri kalanında böyle alt takımdan sesler, sağdan soldan sesler yok. Bakın bu uyarı sesi gibi olan şey sinyal sesi. Farklı sesler kullanılmış. BYD'nin kendi bir tarzı oluşmuş, onu söyleyeyim sizlere. Android sistemlerle beraber aracı kontrol ediyor. Araba hissiyatından çok bilgisayar hissiyatı alıyorum bu araçta. Evet, bence her şeyden bahsettim. Sizce mantıklı mı? Özellikle de Byd tüm portföyüyle sizce Türkiye'de nasıl bir satış rakamı yakalayacak? Bir Byd aracı almak istiyor musunuz? Araştırıyor musunuz? Bunları lütfen yorumlara yazın. Başta da belirttiğim gibi Byd Türkiye'den bu videoyu illaki izleyen arkadaşlarımız olacaklardır. Lansmanlara katılmayı, orada araçları deneyimlemeyi çok istiyorum. Uzun testler yapmayı çok istiyorum. Umarım fırsatımız olur. Umarım bunları yaparız. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda, başka araçlarda görüşmek üzere. Bu videomuzda arkadaşlar kameralarımda değişikliğe gidiyorum ancak kargom gelmedi. Yeni bir kamera, yeni bir mikrofon aldım. Bilginiz olsun, görüntülerim müthiş olacak. O yüzden bu videodaki görüntüler çok iyi gelmeyebilir sizlere. Bunu lütfen anlayışla karşılamanızı rica ediyorum. Yakın zamanda mükemmel görüntülere kavuşacağız. En son sistem kamera alıyorum, en son sistem mikrofon alıyorum. Hadi kamerayı bir şekilde alıyoruz her zaman da mikrofona büyük bir değişiklik olacak bizim için. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda, başka araçlarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.